Merhaba canım annem. Biliyor musun? Artık seninle göz göze gelmemize çok az kaldı. Karnında geçen aylar boyunca senin sesini, kalp atışlarını ve duygularını hissederek büyüdüm. Şimdi ise otuz dördüncü haftadayız ve ben neredeyse bir kavun büyüklüğündeyim. Bu hafta karnında biraz daha sıkışmış olabilirim ama endişelenme. Burası hala en güvenli ve en sıcak yer benim için. Her geçen gün biraz daha doğuma yaklaşıyoruz ve bu hafta seninle paylaşacak çok şeyim var. Şu anda boyum yaklaşık kırk beş santimetre, kilom ise ortalama iki bin yüz elli iki bin iki yüz gram arasında. Yani artık seni kucağına almaya hazır bir minik insan gibiyim. Ama tabii hala gelişmeye devam ediyorum. Akciğerlerim neredeyse tamamen olgunlaştı ama sürfaktan denen bir maddeyi üretmeye devam ediyorum. Bu madde sayesinde doğduğumda rahatça nefes alabileceğim. Şimdilik buradaki amniyotik sıvıyı yutarak hem sindirim sistemimi geliştiriyorum hem de nefes alıp verme egzersizleri yapıyorum. Bu sıvı şu anda en yüksek seviyede, yaklaşık sekiz yüz mililitre. Hem içinde eğleniyorum hem de kaslarım ve kemiklerim bu sayede gelişiyor. Derimin altında yağ tabakam artıyor, cildim dolgunlaşıyor, tırnaklarım uzuyor ve vücudumu saran vernix caseosa adlı o koruyucu madde biraz daha kalınlaşıyor. Bu madde beni sıcak tutuyor ve bağışıklık sistemime destek oluyor. Göz bebeklerim artık ışığa tepki verebiliyor. Hatta dışarıda çok parlak bir ışık olduğunda göz gözlerimi kısabiliyorum bile. Bu arada vücudumu saran lanugo tüyleri de yavaş yavaş dökülmeye başladı. Doğduğumda bazı bölgelerde hala kalmış olabilir ama zamanla tamamen kaybolacaklar. Artık yerim iyice daraldı. Eskisi kadar hoplayıp zıplayamıyorum. O yüzden hareketlerimin biraz azaldığını fark etmiş olabilirsin. Ama bu normal bir şey anneciğim. Hala kol ve bacaklarımı hareket ettiriyor. Bazen sana güçlü tekmeler gönderiyorum. Eğer hareketlerimde belirgin bir azalma hissedersen, lütfen doktorumuza danış. Bu arada baş aşağı durmaya çalışıyorum. Doğum pozisyonunu almak için yerimi hazırlıyorum. Henüz tam dönmemiş olabilirim ama panik yapma. Bebeklerin yüzde doksan altısı otuz sekizinci haftaya kadar doğru pozisyona geçiyor zaten. Senin için de bu dönem biraz zor geçiyor olabilir biliyorum. Karnın iyice büyüdü, yürümek zorlaştı, geceleri uyumakta zorlanıyor olabilirsin. Ama sol tarafına yatmaya devam etmen hem benim hem de senin için en sağlıklısı. Ayaklarında ödem, vücudunda şişlikler hissedebilirsin. Ama hafif egzersizler, özellikle kısa yürüyüşler bu şikayetleri azaltabilir. Eğer doktorumuz aksini söylemediyse, her gün otuz dakikalık yürüyüş yapman sana çok iyi gelir. Bu dönemde kasılmalar da yaşamaya başlayabilirsin.
Eğer düzensiz ve kısa süreli ise bunlar Braxton Hicks yani yalancı doğum sancıları olabilir. Ama düzenli, ritmik ve giderek şiddetlenen sancılar hissedersen mutlaka doktorunu aramalısın. Gerçek doğumun habercisi olabilir. Ayrıca bu haftalarda tuvalete daha sık gitme ihtiyacı duyabilirsin. Bu benim mesanene yaptığım baskıdan kaynaklanıyor. Üzgünüm anneciğim, biraz sabret, çok az kaldı. Artık doğum planını yapmanın zamanı geldi. Hangi hastaneye gideceğiniz, hangi doğum kliniğinde olacağınız, gerekiyorsa B grubu streptokok testi gibi kontrollerin planlanması çok önemli. Diş tedavisi gibi işlemler de bu dönemde yapılabilir ama mutlaka gebeliğini takip eden doktorla konuşman gerekir. Bu hafta en çok seninle hayal kurmayı sevdim. Bazen gece sessizliğinde kalbinin ritmini dinlerken içinden geçen umutları, heyecanını hissedebiliyorum. Seninle göz göze geleceğim, o anı düşünmek bile beni heyecanlandırıyor. Artık ben de senin kadar sabırsızım. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutma. Her hafta birlikte büyüyor, gelişiyor ve mucizeye bir adım daha yaklaşıyoruz. Bir sonraki hafta yeniden buluşmak üzere. Kendine ve bana iyi bak anneciğim.